Merhaba arkadaşlar, ben Feyza Çalışkan. Bugün sizlerle Mickey Mouse şortu yapıyoruz. Görmüş olduğunuz şort yapımı çok kolay. Genelde yeni doğan çekimlerinde kullanılıyor bu şortumuz. Ama dilerseniz daha büyük yapıp mesela altı ay kınasında falan çekebilirsiniz. Yeni doğan kostümü olduğu için daha küçük ölçülerde yapıyoruz. Şimdi yapılışı çok kolay. Lastikten oluşuyor ve düz trabzandan oluşuyor. iki sıra lastik yaptıktan sonra on dört sıra trabzan yapıyoruz ve bacak ayrımına geliyoruz. Bunun için de dört sıra bacağı işledik. Bacak boyu yeterli olduğunu düşünüyorum dört sıranın. Bu arayı da işlerken örerek birleştirdim ki bez olduğu için daha rahat görün kullanılabilsin, çocukları rahatsız etmesin diye. Süslemek için de iki tane böyle benek yaptık. Arkasında hiçbir işlem yapmadık. Dümdüz arkası. Önünde sadece beneğimiz var. Örümü bu kadar çok zor olduğunu düşünmüyorum. Kolay bir model. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Mickey Mouse kostümü için ben pırlantanın kırmızı ipini kullanıyorum. Şortunu yapacağız şimdi. Şöyle kodumuz bu altmış yedi kırk bir. Bu numarayla yapıyorum. Kırmızı bir şort yapacağız. Ee, bunun için de şöyle küçük bir parçada başlamak istiyorum. Videoyu çok uzatmayalım. Çünkü yapacağımız işlem lastik ve trabzandan oluştuğu için uzatmamak adına doksan tane Ben şöyle küçük bir parça çekeyim.
Tane zincir çekiyoruz.
Hemen size göstermek istiyorum. Çektikten sonra bu zincirimizi düzelterek yuvarlak şekilde bunu birleştirmemiz gerekiyor. Şöyle doksan zincir çektiğimizi varsayalım ve buradan ilk başlangıç zincirimize sabitleyelim arkadaşlar, şu şekilde. Böyle bir yuvarlak oluşturmamız gerekiyor. Siz bunu yapın, gelin. Ben küçük parça yapacağım için videoyu uzatmamak için böyle küçük bir parçayı birleştirmeyeceğim. Örülmesi daha kolay olsun diye. Şimdi e, zincirimizi çektik, birleştirdik varsayalım. üç zincirle yeni sıraya başlıyoruz. Hemen buraya bir sıra trabzan yapıyoruz arkadaşlar. doksan zincir çektik, yuvarlak yaptık, birleştirdik ve bir sıra trabzan yapalım. Yani bu sıraya toplamda doksan tane trabzan yapmış oluyoruz. doksan tane trabzan yapın, gelin. Hemen lastik yapımını göstereceğim. Daha önceki videolarımda da anlattığım için çok uzun bir şekilde lastik yapımını anlatmayı düşünmüyorum.
Evet. Şimdi doksan tane trabzan yaptık. Sayalım. Birleştirmemizi yapalım. üç zincirli bir üst sıraya çıkalım. Bunun için ilk ilmeğimi, tığımı, hani normalde buraya batıyoruz ya, böyle batmıyoruz da bunun arkasından batıyoruz. Şu şekilde. Tığımı buradan böyle geçirmiş oluyorum. İpimi, ilk ilmeğimi buradan alıyorum. Lastik yapmış oluyoruz. İkinci ilmeğimi bir sonraki trabzanımın aynı işlemi bu sefer arkasından geçirerek yapıyoruz. Böyle lastik yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir arka bir ön olmuş oldu. Tekrar tığıma ipimi doladım. Bu sefer bir sonraki trabzanımı önden batırarak yapıyorum. Tekrar başını doladım. Bu sefer arkadan tığımı takıyorum ve ilmeğimi çıkarıyorum. Başını aldım. Önden takıyorum. Tekrardan başını aldım. Arkadan takıyorum. Tekrar başını aldım. Önden batıyorum arkadaşlar. Sıra sonuna kadar tığımızı bir arkadan bir önden olacak şekilde yapalım. Zincirimin son yere de lastiğimizi yapalım. Şimdi böylelikle iki sıra lastik yapmış olduk. Şimdi bakın şortumuz böyle. Burada da bir sıra trabzan yaptım. Üstüne bir sıra lastik yaptım. Şimdi hemen düz trabzandan başlıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Yine üç zincir çekerek bir üst sıraya geçiyoruz ve bu sefer tüm gördüğümüz yerlere batarak trabzan yapıyoruz. Yani az öncekinde böyle batmıştık. Şimdi normal trabzan. Hemen gördüğüm tüm ilmeklerime batarak trabzanımı yapıyorum. Tekrar başına aldım. Böyle toplamda on dört sıra trabzan yapıp gelelim arkadaşlar. Şortumuzun bel kısmı bitsin. on dört sıra yaptıktan sonra sonra bacak ayrımına gelelim ve orayı göstereyim. Artık iki sıra lastik yaptık ve düz trabzan yapıyoruz. Toplamda on dört sıra bu şekilde.
Kolay gelsin. Şimdi ben yapıp gelmiştim. Bunu iki sıra lastiğimi yaptım ve on dört sıra trabzanımı ördüm. Şimdi bacak ayrımı için kırk burada, kırk burada ilmek ayırdık. Ve başlangıç yerimi bu zincirle birleştirdiğimiz yer vardı ya, oradan yaptım. kırk tane ayırdım. İlmek belirleyici taktım. Buraya birleştirme uygulayacağız. Hemen yapalım arkadaşlar. kırk kırk ayırın. İlmek belirleyici veya bir ip olabilir, filteke olabilir. kırk burada kalacak, kırk bu tarafta kalacak şekilde ayırın. Arada da on tane ilmeğimiz kalacak. doksan ilmeğimiz olduğu için. Daha büyük veya küçük yaparsanız bu sayılar değişir. Hemen zincir çektim. Bir üst sıraya geçiyorum arkadaşlar. Zincirin dibine battım. Ve ilmek belirleyicime gelene kadar örüyorum. Normal trabzanımızı yapıyoruz. Evet, şimdi ilmek belirleyicime geldim. Bu kırkıncı ilmeğim olmuş oluyor. Bu ilmek belirleyicimin dibindeki yere de batıyorum ve artık bu taraftaki ilmek belirleyicimi çıkarıyorum. Şu şekilde. Çünkü bir sonraki yer bizim birleştirme yapacağımız yer. Buraya bir trabzan yaptım ve şu iki ilmek belirleyicimin arasında kalan on ilmeğimi burayı birleştiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde birleştirmiş oluyoruz. Tekrardan buraya bir trabzan yapalım. Bu taraftaki yere bir trabzan yapalım. İçinden geçirelim ve karşının bir sonraki yerine sabitleyelim. Tekrardan başına aldım. Bu taraftaki yerime trabzan yapıyorum.
Şu şekilde ve karşımdaki bir sonraki, yani az önceki battığımız yere değil de bir sonraki yere batarak trabzanımızı sabitliyoruz. Tekrardan başına doladım. Bu taraftaki bir saniye, şurada bir dakika, trabzanımızı yanlış yere yapmışız. Hemen buraya trabzan yaptım ve karşımdaki ilmeğime bunu sabitliyorum arkadaşlar. Şu şekilde içinden geçirerek başına doladım ve buradaki son ilmeğime batıyorum. Yani arada beş, toplamda beş bu tarafta beş burada bırakmıştık ya, on ilmek. O son ilmeğime trabzanımı yaptım ve karşı tarafın son ilmeğine batarak sabitledim. Bunu yapmamızın amacı burada bir böyle şey olsun, hani bez payı gibi. Şurada bir genişlik vermiş olduk bir trabzan. Şimdi bu taraftaki ilmek belirleyicimizi çıkaralım. Artık buraya trabzanlarımızı yapalım. üç zincirle yukarı çıkıyorum. Başını doluyorum. Bakın şu aradaki ayırdığımız yerde trabzan yapmışız. Bundan sonraki yere sabitleyerek, pardon, başını doladım. Hem buraya hem buraya batıyorum. Çünkü arada boşluk oluşmasın diye şu şekilde. Yani en son trabzan yapıp sabitlediğimiz yer var diye oraya batıyorum ve bir sonraki yerden ilmek alarak, yani kesme işlemi gibi işlem yapıyoruz. Evet. üç zincirle yukarıya çıkalım ve başını dolayalım. Hemen zincirden sonraki yere trabzanımızı yapalım. Şu an bacak kısmını yapıyoruz. Böyle döne döne bacağımızı yapıyoruz arkadaşlar. Anlaşılmayan yer olursa yorumlarda mutlaka sorun. Şu an bacağımızın ilk sırasını yapıyoruz.
Burada toplamda kırk ilmeğimiz olması gerekiyor bacağımızda. Çünkü kırk kırk ayırmıştık. Ortadaki on ilmeğimizi de trabzanla birleştirmiştik ki bez için rahatlık olsun, bacağını sıkmasın bebişin diye. Evet, şu an son trabzanımı yaptım. Burada şöyle bir işlem yapıyoruz arkadaşlar. Bir alt sırada, yani bir alt sıra demeyelim de şu birleştirme yaptığımız yer var ya, oradaki trabzanı battığımız yer var ya, bir tane oradan ilmek alıyoruz. Bir tane de bu trabzana batarak bir ilmek alıyoruz ve bunları toplamda iki seferde çıkarıyoruz ki bu arada boşluk olmasın diye ve zincirle üste çıktığımız yerden sabitliyoruz arkadaşlar. Hemen üç zincir çekiyoruz. Bakın böyle oldu. Tekrar göstereyim burayı. Şu A kısmını birleştirdiğimiz trabzan vardı ya en sonki. Onun dibine hemen batıyoruz. Onun battığı yere bir ip ilmek çıkardım. Ve trabzanımın herhangi bir yerinden, şu birleştirme yaptığım trabzanımın herhangi bir yerinden batarak bir ip de buradan çıkardım ve toplamda iki seferde bunları çıkardım. Aradaki boşluk olmasın diye. Sabitledim. üç zincirle bir üst sıraya geldim. Hemen zincirimin dibi de dahil her bulduğum ilmeklere batarak trabzanımızı yapıyoruz bu sırada.
Bacak için toplamda dört sıra trabzan yapıyoruz. İki zincir çekip ipimi kesiyorum. Bu ipleri daha sonra içeriden sabitleyeceğiz. dört sıra bir bacak için ideal oldu. Şimdi diğer bacağı yapalım arkadaşlar. Artık ilmek belirleyicimizi çıkarabiliriz. Ve bakalım şuradan burada e, trabzan yapıp gelmiştik ya. En son yaptığımız trabzanın tepesine batarak başlayalım arkadaşlar. Zaten birinci sıramız yarımdı. Şimdi ikinci sırayı yapıyoruz. Buraya bir ipimizi sabitleyelim. Pardon, iki, birinci sıra yarımdı. Diğer yarısını yapıyoruz şimdi. Bu yarıyı örüp ortayı birleştirmiştik ya. Sonra diğer bacağa geçmiştik. Şimdi o en sonki yaptığımız trabzana batıyoruz. Diğer bacağımızın, yani yirminci trabzanına. Bir tane sabitledim oraya ve şöyle hemen başına bir ip doladım ve bakıyorum gövdeden gelen trabzana batıyorum. Şurası zaten şöyle göstereyim, bakın şurası bacak arası A kısmı. Hemen A kısmının şuraya batarak ipimi takıyorum. Buraya bir zincir çekiyorum. Başını doladım ve bakıyorum gövdeden gelen trabzana, yani şuraya batıyorum. Bakın şu A kısmının en son birleştirdiğimiz yer. Biz şuraya batarak buraya bir trabzan yapıyoruz ve bu ipi de içinden yürütelim arkadaşlar ki sökülmesin. Hemen trabzanımıza başladık. Bu birinci sıramızın devamı olmuş oluyor. Yarısını az önce birleştirme yapmadan önce örmüştük. Şimdi diğer yarısını örüyoruz. Oradan başlamamızın amacı da yarısını örmüş olduğumuz için, başka yerden başlarsak eğer olmazdı. O kısma kadar örmüştük. A kısmını yapmıştık ve sonra diğer bacağa başlamıştık. O yüzden bu bacağımıza tekrar devam ederken oradan başlamamız gerekiyor ve yarısını örmüştük. Şimdi diğer yarısını örüyoruz ilk sıranın.
Zaten şurada başlangıç yerimiz belli. Ta en başından gövdeyi örerkenden beri hep aynı başlangıç yerimiz. Oraya gelip birleştirdiğimiz zaman birinci sıramız bitmiş oluyor arkadaşlar. Evet, son trabzanımı da yapayım ve zincirimizin tepesine sabitleyelim. üç zincir çekelim. Şu an ikinci sıraya başladık. Zincirimin hemen yanındaki dibindeki ilmeğimize batarak başladım ve sıra sonuna kadar buraya trabzan yapıyoruz. Yani ikinci sıramızdayız. Toplamda diğer bacakta olduğu gibi dört sıra trabzan yapıyoruz. dört sıra trabzan yapıp geliyoruz. Trabzanda iki zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Bu şekilde şortumuzu yapmış olduk. Şimdi bu şortun üstüne şu şekilde bir benek yapıyoruz arkadaşlar. Ve bunları böyle dikeceğiz. Şimdi ben bir tane yaptım. Bir taneyi de sizinle birlikte yapmak istiyorum. Beyaz ipimizle on bir tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on ve on bir tane zincirimizi çekelim. Hemen dokuz tane trab-, e, sık iğne yapalım üstüne arkadaşlar. Bu bir, iki, üç, patik tabanı yapar gibi yapacağız. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu sık iğnemi yaptım. Bir sonraki yere bir tane çift yapıyoruz. Yani aynı yere iki defa batıyoruz. Şimdi yine dokuz sık iğne yapıyoruz. Bu arada zincirimizin bu kısmını ördük. Şimdi bu kısmını öreceğiz. Bu ipimizi de içinde yürütüyoruz aynı zamanda. dokuz tane sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi son yerimize bir tane çift batıyoruz ve sıranın başına sabitliyoruz. Yine dokuz sık iğne yapalım. dokuz sık iğne yaptık. Bu sefer iki defa arttırma yapıyoruz. dokuz sık iğnemi yaptım. Şimdi bir sonraki yere çift battım ve bir sonraki yere yine çift batıyorum. Yani iki defa arttırma yapmış olduk. Yine dokuz sık iğne. dokuz sık iğnemi yaptım. Yine iki defa arttırma yapıyoruz. Bu birinci arttırmam. Bu ikinci arttırmam arkadaşlar. Sıra başına geldim. Yine sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrardan dokuz sık iğne yapalım. dokuz sık iğne yaptım. Bu sefer dört defa arttırma yapıyoruz. bir, iki, üç ve dördüncü arttırmam. Yine dokuz sık iğne.
dokuz sık iğne yaptım. Yine dört tane arttırma yapıyoruz arkadaşlar. Bu birinci arttırma. Bu ikinci arttırma. Üçüncü arttırma ve dördüncü arttırma. Sıra başına geldim. Sabitliyorum. Bir zincir çektim. İpimi dikecek kadar bırakıp kesiyorum. Şimdi ben burada ip iğnemi geçirdim ve hemen buraya dikeceğim arkadaşlar. Şurası arkaya getirelim. Burası birleştirme yeri ya, o yüzden arkada kalsın. Buraya şöyle göz kararı herhangi bir yere dikiyoruz. Dikmek için de etrafını dikiyoruz. Çok boşluk bırakmayalım. Şöyle birkaç tane atlayarak dikebiliriz arkadaşlar. Evet, başladığımız yere geldik. İpimizi ters çevirip burada bir düğüm atıyoruz ve ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Diğer tarafı da böyle getirip dikelim ve şortumuz hazır arkadaşlar. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Bu ipleri saklıyoruz ve bitiyor. Kolay gelsin.